Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle oldukça kısa bir konu olan geçiş ve bağlantı ifadeleri konusunu işleyeceğiz. Kısa bir konu ama çok önemli bir konu. Çünkü paragrafta bu ifadelerden yararlanmamız, bu ifadeleri bularak metne kattıkları anlamı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Geçiş ve bağlantı ifadelerini çeşitli gruplara ayırıyoruz. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler, destekleyen ve açıklayan ifadeler ve özetleyen, sonuca ulaştıran ifadeler olmak üzere. İlk grubumuz düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Bizler konuşmalarımızda veya yazılarımızda bazen aynı cümle içinde farklı düşüncelere yer veririz. Böyle durumlarda bir düşünceden diğerine geçtiğimizi, düşüncenin artık farklılaştığını, yön değiştirdiğini bildirmemiz için kullandığımız ifadeler işte bu ifadelerdir. Bu ifadeler iki düşünce arasında olumludan olumsuz düşünceye bir geçişi veya olumsuz düşünceden olumlu düşünceye geçişi sağlar. Peki düşüncenin yönünü değiştiren belli başlı ifadeler nelerdir? Biz bunları ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, oysaki, ne var ki, halbuki, buna rağmen, yine de olarak sıralayabiliriz. Bir cümlede, bir metinde bu ifadeleri gördüğümüzde şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ifadeden önce bahsedilen düşünce neyse, aktarılan fikir neyse artık bu ifade kullanıldıktan sonra yön değiştirmiştir. Yani amadan önce olumluysa amadan sonra düşünce olumsuza dönmüştür. Lakinden önce olumluysa lakinden sonra olumsuz olmuştur. Ya da halbuki'den önce olumsuz bir ifade varsa halbuki kullanıldıktan sonra bu olumsuz ifade olumluya dönmek zorundadır. Örnek cümlelere de bakacak olursak. Türkçe dersini çok seviyorum ama bazı konuları anlamakta zorlanıyorum. Bu ifadeden şunu anlamam gerekiyor. Amadan önceki yargı ne olursa olsun amadan sonra artık bir yön değiştirme vardır. Bakın olumludan olumsuza geçiş olmuş. Bize sorularda bunu şöyle de verebilir. Hangisinde düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade vardır diyebilir. Hangisinde düşüncenin yönü değişmeye başlamıştır diyebilir. Ya da sizlerle beraber örnek sorularda da çözdüğümüz gibi Tamamlanmamış bir cümle verir. Türkçe dersini çok seviyorum ama nokta nokta der ve bizim bunu uygun bir ifadeyle doldurmamızı ister. İşte burada bu ifadenin düşüncenin yönünü değiştirdiğini bilirsem amadan sonra getireceğim kelime gruplarını da doğru seçebilirim. O yüzden arkadaşlar bu ifadeleri bilmemiz, ezberlememiz ve cümleye hangi anlamı kattığını kavramamız oldukça önemli. Diğer örnek cümlelerde de aynı durum var. Benden özür dilemesine rağmen halen aynı hatayı yapıyor. Bakın altı çizili ifadeden sonra düşünce yön değiştirmiş. Bisiklet almak istiyorum. Yalnız hangisini alacağıma karar veremiyorum. Dün akşam yine gelmedin. Oysa ki geleceğine söz vermiştim. Olumsuzdan olumluya geçiş olmuş. Öğrenmesi için çok zorladım. Ne var ki zorla güzellik olmuyor. Gördüğünüz gibi yuvarlak içine aldığımız ifadelerin hepsinde bir düşüncenin yönünü değiştirme anlamı var. Bu ifadeden önceki düşünce her neyse bu ifade geldikten sonra o yön değişikliğe uğruyor. Az önce saydığım üç soru tipi şekliyle de karşımıza gelebiliyor. Bir diğer geçiş ve bağlantı ifadem destekleyici ve açıklayıcı ifadeler. Burada da konuşmalarımızda ve yazılarımızda bazen anlattıklarımızın yeterince anlaşılmadığını düşünürüz. Anlattıklarımızı daha iyi aktarabilmek, açıklamak, anlattığımız şeyleri desteklemek amacıyla da bu ifadeleri kullanırız. Peki destekleyen ve açıklayan ifadeler nedir? Onları da özellikle, örneğin, örnek olarak, mesela, hatta, üstelik, ayrıca, açıkçası, açıklamak gerekirse, başka bir deyişle, yani şeklinde sıralayabiliyoruz. Bu ifadeleri gördüğümüzde o metinde veya o cümlede bir destekleme, bir açıklama anlamı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmemiz için de tabii ki bu ifadeleri ezberlememiz ya da iyi kavramamız gerekiyor arkadaşlar. Örnek cümlelere bakacak olursak, tüm mutfağı tek başına toplamış. Üstelik yemek de yapmış. Seneye Samsun'a taşınacağız. Hatta oradan ev bile alacağız. Bu defa yeni yılın ilk ayında, yani Ocak'ta tatile çıkacağım. kırk senelik çalışma hayatım sona erdi. Başka bir deyişle emekli oldum. Sayısal dersleri severim. Özellikle de Matematik dersini. Gördüğünüz gibi okuduğumuz bu cümlelerde yuvarlak içine aldığımız ifadelerin hepsi bu ifadelerden önce belirtilen düşünceyi desteklemek, biraz daha iyi anlatabilmek amacıyla kullanılan ifadelerdir. Bunları gördüğümüzde de destekleme ve açıklama anlamları aklımıza gelmeli. Gelelim son grubumuza, özetleyen ve sonuç bildiren ifadelere. Konuşmalarımızda veya yazılarımızda anlattıklarımızı bağlamak, kısaca özetlemek, bir sonuca ulaştırmak istediğimizde bizler bu ifadeleri kullanıyoruz. Peki, özetleyen ve sonuç bildiren ifadeler nelerdir? Onları da kısacası, özetle, son olarak, sonucunda, böylece, böylelikle, görüldüğü gibi şeklinde sıralayabiliriz. Yine örnek cümlelere bakıyorum. Kısacası artık sizi dinlemek istemiyoruz. Görüldüğü gibi bilgisayarın yararı kadar zararı da var. Ünlü futbolcu jübile maçına çıktı. Böylelikle bir efsane daha yeşil sahalara veda etti. Özetle bağlantı ifadeleri sözcükleri veya cümleleri birbirine bağlamamızı sağlar. Konuyla ilgili son olarak bu örneği veriyorum. Gördüğünüz gibi okuduğumuz cümlelerde altı çizili olarak belirtilen bu ifadeler anlattığımız düşünceyi, anlattığımız durumu kısaca bağlamamız için, özetlememiz için, bir sonuca ulaştırmamız için kullandığımız ifadelerdir. Yine burada sıraladığımız kısacası, özetle, son olarak, sonucunda, böylece, böylelikle ve görüldüğü gibi ifadeleriyle karşılaştığımızda bunların bir konuyu özetlediğini, sonuca ulaştırdığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü bize cümleye veya metne kattığı anlamı sorması yüksek ihtimal. Şimdi gelin bu gördüğümüz üç grubu aşağıdaki dört cümlede bulmaya çalışalım. Bu cümlelerdeki geçiş ve bağlantı ifadelerini işaretleyelim. Hızlı çalışmak önemlidir. Fakat işimizi de doğru yapmalıyız. Bakın burada ne var? Düşüncenin yönünü değiştiren, düşüncenin başkalaştığını gösteren bir ifade var. İlk gruba giren bir geçiş bağlantı ifadesi bulduk. Yapmayı istediğim çok şey var. Ne var ki zamanım kısıtlı. Yine düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade gördüm. Dersi dinledim. Buna rağmen konuyu anlayamadım. Yine burada düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadeden yararlanmış. Empati yapıyorum. Başka bir deyişle sizi anlamaya çalışıyorum demiş. Burada da neyi kullanmış arkadaşlar? Destekleyen, açıklayan bir ifade kullanmış.
Test sorularına bakalım. Testlerde karşımıza nasıl gelebilir? Aşağıdakilerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılmamıştır diyor. Bu şekilde ele aldığımda, tüm geçiş ve bağlantı ifadelerini düşündüğümde soruya odaklanıyorum. Halkı özellikle ellerin temizliğiyle ilgili uyardılar. Burada ne var? Destekleyen, açıklayan bir ifade var. O zaman bunu elemek durumundayım. Eşyaları çok ucuzdu fakat kalitesiz değildi. Burada da düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade var. Çok çalıştık, lakin işleri bir türlü yetiştiremedik. Yine düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadeye yer verilmiş. Bol su için sağlığınızı korumak istiyorsanız cümlesine baktığımdaysa üç grubu da göz önüne alarak hiçbirinin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ne destekleyen bir ifade var, ne özetleyen bir ifade var, ne de düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade var. O yüzden cevabım Denizli olmalı. İkinci soruya gelelim. Yukarıdaki metinde hangi cümlede geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılmıştır diyor. Hemen okuyorum tüm cümleleri tek tek. Güneş güzel gözüküyordu ama hava yine de soğuktu. Baharın geldiğini bundan anlıyorsunuz. Yapraklar sararıp dökülüyor. Orman sakinleri kış için son hazırlıklarını telaş içinde yapıyorlar. Buradaki dört cümleye baktığımda anlamlarıyla beraber değerlendirdiğim zaman birinci cümledeki ama ifadesi dikkatimi çekiyor. Bu ifadeden önce yer alan düşünce bu ifadeden sonra değişmiş. O zaman geçiş ve bağlantı ifadelerinden düşüncenin yönünü değiştiren ifade, yani ama ifadesi kullanılmıştır diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, konumuz bu kadar. Bu konuyu kolay olarak nasıl kavrayabilirsiniz? Her zaman söylediğim bir yöntem var biliyorsunuz. İlginizi çekecek renklerde bir kağıda, renkli kalemlerinizle ya da sizin dikkatinizi çekecek şekilde işaretlemeler yaparak geçiş ve bağlantı ifadelerini üç gruba ayrılmış bir şekilde yazabilirsiniz. Eğer ilk sefer çözdüğünüz sorularda bulmakta zorluk çekiyorsanız bu yazdığınız notlardan baka baka çözün. Zamanla kavrayacaksınız. Hangisi destekleyen ifade, hangisi yön değiştiren ifade, hangisi özetleyen ifade kafanıza oturtmaya başlayacaksınız. Dediğim gibi kısa bir konu ama paragraf sorularında önemi oldukça büyük. Bu aktardığım bilgilerle konuyu tekrar etmenizi ve vereceğim ödevi dikkatle çözmenizi rica ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.